Bugün, Gökhan Saki'nin yumruk tekniğini nasıl uygulayacağınızı öğreneceksiniz. İlk ipucu, direkt yumruk. Gökhan Saki, yumruklarını hızlı bir şekilde atarak rakiplerini şaşırtır. Yumruğunuzun gücü, vücudunuzun hareketiyle birleşmeli. Direkt yumruk atarken, kolunuzu düz tutmalı ve bileğinizi sağlamlaştırmalısınız. İkinci ipucu, vücut hareketiyle güç katmak. Saki'nin yumrukları sadece kollarıyla değil, tüm vücuduyla güçlüdür. Yumruk atarken kalça ve omuzlarınızla hareket etmeli ve gücü vücudunuzu kullanarak yönlendirmelisiniz. Yumruğunuzu daha etkili hale getirecektir. Üçüncü ipucu, rakibe baskı yapmak. Saki'nin bir diğer önemli özelliği, sürekli baskı kurarak rakiplerinin savunmasız kalmasını sağlamasıdır. Hızlı bir yumrukla başlayıp, hemen ardından savunmaya geçerek rakibe darbe yapma fırsatı yaratır. Gökhan Saki gibi yumruk atmak, doğru teknik ve vücut hareketiyle mümkündür. Bu teknikleri antrenmanınızda uygulayın ve farkı görün. Hangi teknikleri denemek istersiniz? Yorumlara yazın.